Eğer dönebilseydin, seçtiğin bir yaşına geri dönmeyi ister miydin? Muhtemelen evet. Bunu bir aydır düşünüyorum. Her şey bir forumda şu yazıyı okumamla başladı. otuz üç yaşındayım. Hayatımın en değerli yıllarını boşa harcadım. Şimdi kendime çok kızsam da nereden başlasam bilemiyorum. Heba ettiğim potansiyelim ve kaybolan yıllarımın bende bıraktığı boşluk hissiyle boğuşuyorum. Sizce ne yapsam bana çare olur? Bu insanların aslında devamlı olarak yaptığı bir şey. Hatta hepimiz bunu yapmıyor muyuz? Yani hepimiz kısa bir dönem bile olsa zamanımızı boşa harcamışızdır. Bunun içimizde uyandırdığı o pişmanlık duygusu yabancı gelmiyor değil mi? Bence buradaki asıl problem zamanını boşa harcamış olmak değil. Zamanını boşa harcamış olduğunu düşünmenin insana verdiği o bunalım hissiyle başa çıkmaya çalışmak. Hep bir şeyleri telafi edilmez bir şekilde kaçırdığımızı düşünmenin insana verdiği o bunalım hissi. Bu tür duygulardan kaçmak için insan sürekli kendisini erteler. Oyun, sosyal medya ve bunun gibi bağımlılıklar aslında bununla alakalıdır. Bence bu durumu ciddiye almalıyız çünkü bu durum ömrümüzün sonuna kadar bu şekilde sürüp gidebilir. Böyle bir döngüden aslında hiç çıkamayabiliriz. Hayatın kaçıp gitmesinin verdiği o pişmanlık hissiyle başa çıkmaya çalışmak insanı yer bitirir. Bu durum bizi işe yaramaz hissettirirken bir yandan da bir şeyleri sürekli telafi etmeye çalışırken bocalayıp dururuz. Ben öyle kendi halimde forumun birinde yorum okurken bir anda bu soruyla karşılaştım. Ve bu konu kafamın içinde yaklaşık olarak bir aydır bir tilki gibi dolanıp durdu. İçine biraz daha girince aslında kendimden de bir şeyler buldum. Kendi zihnimde naçizane bir bakış açısı değişikliğine gittim. Girdiğim o tavşan deliğinde beyaz, pofuduk kuyruğum biraz kirlense de aydınlanmış bir şekilde çıktım. Bu videoyu da tam olarak bunun için çekme kararı aldım. Çevremiz bizden sürekli beklenti içerisindedir. Daha anne karnında doğmamız için dokuz ay beklenir. Doğarız, büyümemiz ve sütten kesilmemiz beklenir. Konuşmamız, oyun oynamamız ve yaramazlık yapmak yerine uyumlu olmamız beklenir. altı yaşına geliriz, okula başlarız, derslerimizde başarılı olmamız ve öğretmenimizin sözünü de dinlememiz beklenir. Her dönem sonunda en az bir tane takdir getirmemiz, sonrasında mezun olmamız ve iyi bir üniversiteye gitmemiz beklenir. Üniversiteyi bitiririz, ondan sonra da işe girip çalışmamız beklenir. E madem işim var, yaşın da geldi, evlenmem beklenir. Yani anlatmaya çalıştığım kısır döngüyü umarım anlayabildiniz. Elbette beklentiler hayatın ayrılmaz bir parçası. Buna şüphem yok. Fakat sizce hayatın özü bu mu? Yani bir takım hiç de fena olmayan beklentileri karşılamaya çalışmak mı hayat? Böyle bir şey mi? Bu değil, şu olmalıydım. Böyle değil, şöyle yapmalıydım. Bunun yerine şununla konuşmalıydım. Burada değil, şurada durmalıydım. Keşke şunu yapmasaydım ya da onu yapmasaydım. Forumda denk geldiğim otuz üç yaşındaki abimiz de buna benzer bir fikirde. Hayatın boşa harcanılabilir bir şey olduğunu nasıl kabul ettik? Hayat dediğimiz karmaşık şey Şimdi şurada değil de burada bulunmalıydım diyebileceğimiz bir şey mi? Hayattaki amaç mal biriktirme, statü edinme, iyi bir meslek sahibi olma ya da iyi bir işte çalışma gibi araçları edinmek için yaşamak mı olmalı? Hayatta kalmaya programlıyız ve bunun için çalışmaya istekliyiz. Hayat bize ne sunduysa hep daha iyisini isteriz. Elimizdekini hep daha iyisiyle değiştirmeye çalışırız. Sanırım en zenginlerin bile zamanlarını hep daha fazlası için tüketmeleri galiba bundan dolayı. Çok az şey kendiliğinden anlamlıdır. Mesela okula gitmemizin amacı okul binasına gitmek değil, okuldan eğitim almaktır. Spor yapmamızın amacı iyi görünmektir. İyi görünmemizin amacı da beğenilme arzumuzdan kaynaklanır. Çoğu insan benzer şeyler yapsa da çok azı aynı amacı taşır. Buradaki gerçek hata hayatın anlamını hayatın içinde aramaya çalışmaktır. Şimdi yaş mevzusuna gelecek olursak insan ömrünün uzadığını hepimiz bilmiyor muyuz? Yani mesela ha otuz üç yaşındasın, ha on dört yaşındasın, ha yirmi üç yaşındasın. Bir şey fark etmiyor aslında. Hani o rakamlara, sayılara fazla, çok fazla takılıyoruz. Çünkü artık yani eskiden hani insanlar e, orta çağdan bahsediyorum, otuzlu yaşlarında ölüyorlarmış. Yani ortalama yaşam ömrü otuz kırk yıl hijyen yetersizliğinden dolayı. Ama şu anda böyle bir durum yok. Bundan dolayı hani sürekli yaşa doğru takılmak bence çok doğru değil. Yapmamız gereken şey daha çok hayatın özüne, hayatın içine doğru bakmak lazım. Bundan dolayı zamana, yaşa çok fazla takılmak anlamsız bir şey. Bence e, hayatın özünü kaçırmamızın hani en önemli sebebi işte şu yaşta şurada bulunmalıyım, burada bunu yapmalıyım, şu, şunu satın almalıydım, kırk yaşına gelmeden bir tane evim olmalıydı gibi böyle kendimizi sınırlandırmaya çalışmamız ve ya bir e, sanki doğru yol var ve onu birileri bulmuş, onu yaşamışlar ve hiçbir şekilde hayat değişmiyor ve herkes o doğru yoldan gitmek zorunda değil. Bunu unutmamak gerekiyor. Hani Usta Oogway'in bir sözü var.
Dün artık tarih oldu. Yarın ise bir bilmece. Ama bugün sana hediyedir.
Şimdi burada zaman kaybetmiş bir insanı görüyoruz. Zamanı kaybettiğinden dolayı da kendisi de hayıflanıyor ve zaman kaybetmekten dolayı hayıflanmak kadar saçma bir şey yok. Çünkü hayıflanmak da zaman kaybıdır ve <laughs> otomatik olarak zaman kaybetmeye devam ediyoruz. Hani mesela değiştirebileceğimiz şeyler varsa bu bizi pasifize ediyor ve hayıflanarak hiçbir şey düzeltemiyoruz. Bundan dolayı bir şeylere hayıflanmak çok mantıklı bir şey değil. Şimdiden itibaren doğru olanı yaparak bence yönümüzü geleceğe çevirmeliyiz. Madem geçmişte seçtiğimiz şeyleri şimdi yaşıyoruz ve madem ki geçmişe asla müdahale edemiyoruz, o halde elimizde ne varsa bunu kabullenmeli ve gelecekte ne yapmak istiyorsak yönümüzü oraya çevirmeliyiz. Videonun başında bir soru sormuştum. Eğer dönebilseydin istediğin bir yaşına geri dönmeyi ister miydin?
Muhtemelen hala evet. Belki de hayatı gelecekten sanki bugüne gelmiş gibi yaşamak gerekir. Hayatı beklenti karşılamaktan çok öte bir şey olduğunun farkına vararak yaşamaya cüret etmeliyiz. İşte o zaman şimdiyle yarışabilir ve yarına heyecan duyabiliriz.